Durumu stabil. Ama her an yeni bir kalp krizi geçirebilir. Bir an önce tam teşekküllü bir hastaneye nakletmek lazım.
Ne yapılacaksa burada yapılacak. Nakletmek güvenli değil.
Hastamız burada kalırsa ölür. Ben elimden geleni yaparım ama kurtulma şansı yok.
Abi Aksaçlı ölmeyecek dedi Abdülhey. Nakletmekten başka çare yok.
Abiyle görüşelim. Benim telefonum çekmiyor. Seninki çekiyor mu?
Ne yapacaksanız bir an önce yapın. Hastanın fazla vakti kalmadı.
Abdülhey dur. Burada olmaz.
Alın silahları.
Geçmiş olsun beyler. Hastamız nasıl?
Senin burada ne işin var?
Tesadüf. Benim de kalbim sıkıştı. Ee, bir check-up yaptırayım dedim. İyi ki gelmişim. Nafiz, alın bunları.
Alın.
Çık.
Hasta sizin yakınınız mıydı?
Hepimizin büyüğü. Sadece benim değil.
Ben gerekli müdahaleyi yapıyorum.
Sen kardiyolog musun?
Evet.
Sen git başka hastalarla ilgilen. Ben hastamla ilgilenirim.
Siz doktor musunuz? Nasıl ilgileneceksiniz?
Yeri geldiğinde doktorum. Yeri geldiğinde savcıyım. Yeri geldiğinde öğretmenim. Çok kafam bozulunca cellat oluyorum.
Eşref Bey.
Polat neredesin?
Beni iyi dinle. Aksaçlı tehlikede. Mete hangi hastanede olduğunu biliyor. K G T ekibine haber ver, Mete'ye engel olsunlar.
Sen neredesin Polat?
Yoldayım. Hastaneye gidiyorum.
Yavaş lan ben seni. Kasaptan mı aldın lan ehliyeti? Abi pardon. Hata bizde. Saygılar abi.
Efendim, bu da mı başımıza gelecekti? iki bin yıllık tarih böyle iki seksen mi yatacaktı? Zaman herkesi tasfiye etti. Siz bir Polat'ı tasfiye edemediniz. O da size kefeni giydirdi. Gömmek gene hayırsız evladınız bana düştü.
Yat aşağı.
Beyler, problem çıkarmayın. Biz gerekeni yapıyoruz.
Siz kimsiniz?
Mete Bey içeride. Sizin geldiğinizi fark etmesin. Bir an önce basın gidin. Sizin için iyi olmaz.
Şimdi sıkarım kafana. Mete Bey'in geldiğimizi duyar.
Yine de üstümde hakkınız var. Gözünüz açık gitmeyin lütfen. Ben burada oldukça vatan evlatları rahat bir nefes alacaktır. Sana beni rahatsız etme demedim mi?
Kusura bakma. Ben ısrar ettim.
Şimdi ziyaret saati değil. Sonra gelirsiniz.
Başkanın emniyetini almaya geldik. Size gerek yok. Artık gidebilirsiniz.
Sen kimsin ki bana öyle üst perdeden konuşuyorsun? Ben yetişmeseydim başkanı öldürüyorlardı.
Senin ne yaptığın beni alakadar etmez. Naibin direkt emri var. Eğer bir problemin varsa ara derdini ona anlat.
Aferin. Seni bayağı beğeniyorum. Nafiz yaşlanmaya başladı. İleride onun yerine seni emrime alacağım.
Burada yeterli doktor yok. Aksaçlı'yı nakil ettirmemiz lazım.
Eşref Bey Aksaçlı'nın sağlık ekibini müdahale için getiriyor. Gözünüz arkada kalmasın. Biz her şeyle ilgileniriz.
O zaman Aksaçlı'nın sorumluluğu sana ait. Benden sonra bir şey olursa kafanı koparırım.
Efendim, niye bu çocuğa haddini bildirmedik?
O çocuğu benim yanıma kadar soktun. Bir de soru mu soruyorsun Nafiz? Çocuklar mühim değil. Aksaçlı'nın fazla zamanı yok. Özel doktorlar hastaneye ulaşmasınlar. Yeter Nafiz.
Abi, seni içeri sokamayız.
Müdahale ettiniz mi? Aksaçlı iyi mi?
Her şey kontrolümüz altında abi. Sağlık ekibini bekliyoruz.
Abdülhey ile Cahit nerede?
Görmedik abi.
Mete nerede?
Siz böyle mi güvenlik alıyorsunuz? Aksaçlı'yı öldürmeye çalışan adam gelmiş, muhabbet ediyorsunuz.
Çocuklar genç Mete. Sen al, sana yakışır.
Polat Alemdar, sen artık ölü bir adamsın. Ben ölülerle uğraşmam.
Abdülhey ile Cahit nerede?
Çocukları çok çalıştırıyormuşsun. Rapor almaya gelmişler. Ben de Nafiz'e dedim ki artık Polat Alemdar diye biri yok. Çocukları yormayın. Yatırın biraz dinlensinler.
Mete, ben seni öyle bir yatıracağım ki bir daha hiç yorulmayacaksın.
Abi sen gitsen daha iyi olur. Naip birazdan gelir.
Akif, Abdülhey ile Cahit'i bir yere kapatmışlar.
Biz bakarız abi.
Akif, tepemin tasını attırma, çekil.